Çoğu kişi.
Abi.
Ne oldu lan?
Bak sana özelden saniyeli bir yere attım. Bak sadece kaliteyi izle. Yani aklın gider.
Sikmedim lan.
Ya mesela ben bunları çok cringe bulmuyorum. Eğleniyor adamlar. Yani harbiden öyle bu arada. Şey yapıyor yani hani. Ne bileyim, bu yaştaki adam buna yemek harcıyor ya.
Adam çalışmış çalışmış abi bak.
Ana! Çivi çakarım di.
Sonrası fazla komik değil abi ya.
Yavaş.
<laughs>
Yırtar yırtar da bir yanımızı yırtar. Bırak. Senin yüzünden oldu işte bak.
Ya abi ne oluyor ya?
Bırak.
Babama şöyle hareket yapsam yemin apargatı vururum bir tane anla.
Erkeğe ver bu işi. Tamam ki. Erkek işi bu. Erkek işi mi?
Ya troll aile oğlum, ben size söyleyeyim. Aha. Ne amına oğlum.
Bro. Lan oğlum. Harbi özledim ha. Lan kaç gündür görüşmüyoruz lan, gel öpeyim seni gel.
İbo bak ben çok sıkıldım kardeşim. Sürekli her gün her gün senin yüzünü Bir daha görüşmeyelim kardeşim.
Tamam bro, kusura bakma yani ben bu kadar sıktım bilmiyordum seni, eyvallah.
Bir şey anlamadım.
Mesela bana cringe gelmiyor abi yani. Hani,
Ya bu cringe değil yani. Bu, eğlenmiş.
Ya eğlenmiş, bir senaryo yapmış. Güzel de yani hani işte izliyorsun.
Oğlum siktir git hayatımdan.
Sonu iyiydi. Şapalaydı.
Çenesini kırdı çocuğun.
Denize gidiyorum ben, geleceğim mi? Yüzmeye mi gidiyorum? Yok, köpek balığı falan sikeriz.
Ne alaka?
Hiç beklemiyordum ama.
Saçmalığı bir demek ki millet bu yüzden bu kadar gülüyor. Boşluğuna geliyor demek abi.
Ben bunlara niye gülüyorum ya?
Sessiz ol.
Lan sen bizim ortamdan olamazsın kardeşim. Bu kadar güldüğüne göre seni atıyorum <laughs> buradan.
Abi hiç beklemiyordum.
Bak
Bu arada bir şey diyeceğim. Bana da komik geliyor. Niye öyle oldu?
Yakalayacağım. Memleketi sömürdü bitirdi. Ben de bunları bitireceğim.
Pa pa pa.
Ya taşı, ya taşı. Valla bunu da indirdik. Bunu da götüreceğiz şimdi. Biz bunu nasıl götüreceğiz şimdi?
Lan bunu nasıl götüreceğiz ya? İlacını ver şunun da.
Onun ilacı benden. Gel. Gel buraya. Getirerek. Gel buraya. Gel gel buraya. O şimdi bizi takip eder. Hadi gidelim. Bunu da yakaladığımıza göre yavaş yavaş bitiriyoruz.
Ne yakala kaçırdım ya.
50 kuruş verdi.
Bu çok iyi. Bu çok iyi bak.
Gönül medet olmuş ondan. Ne kin tutar kalbimde bir intikam. Sana değmez.
İyi de bu.
Ay bu iyiymiş. <laughs> Jordi.
Falan. Ey arkamdaki salak. Cüzdanı bırak yoksa yersin dayak.
Kul a'uzu bi rabbin nas. Cüzdan bırakılmaz. Konuşmaya devam edersen namazın kabul olmaz.
E ben nasıl kayacağım ha buradan aşağı, benim şey kayamay ya bu. He. Ha buraya dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da. La bekle beni. Wow! Abi tabanca düşecek. Lan nereye gidiyor bu? Göndür beni. Göndür beni.
Lan lan.
Yok lan.
20 gidiyorum. Lan 20 gidiyorum. Ay bok yerleşi.
Oğlum 2 metre duvarmış ne <laughs>
Bir şey sandım ben de ya.
Abi. Vay
WhatsApp sana sesleniyorum. Dün gece saat 2-3 sularında yaptığın sözleşmeyi acilen geri çekmezsen olacaklardan ben sorumlu değilim.
Mert. Mert. Baksana şu elimde ya sanki, baksana bir bak. Arkadaşlar gözüm yanıyor, takip eder misiniz?
İşte bak bunlar beni bozuyor abi. Bak beni bunlar bozuyor. Az önce tadındaydı bir şeydi böyle. Bu çok garip.
Tatsız.
Şu olayı artık takibe bağlama mevzusu da baydı yani.
Amına koyayım, gene kaldık yolda. Saatin 6'sında karanlık da oluyor ve ben yolda kaldım. Tamirciyi dinlemezsen de çıkan yola. Madem hava borusu çıkık Gerizekalı Erdem, sürmeyeceğim bu ATV'yi, ay kalın yolda madem.
Çok tatlı konuşuyorlar ya.
Anlayın.
Bugün ne yiyeceksiniz? Bugün saman üstü, havuç, arpa, küspe, samanlıyoruz. Toz saman, süt yemi karıştırıyoruz. Ve veriyoruz. Afiyet olsun.
Ama memur bey, ben bir tane cüzdan bulmuştum da buraya getirdim.
Evet.
Ya.
Ne bu? Ne bir dakika ne bu?
Abi izle bunu. Bunu izle ya. İyi.
Ama memur bey, ben bir tane cüzdan bulmuştum da buraya getirdim.
Aferin sana, ver bakayım sahibini arayalım.
Buyurun.
Memur bey kolay gelsin. Benim cüzdanım bulunmuş ama. Buyurun. Çok teşekkür ederim. Memur bey bunun içinde para yok. Yok mu? Sen bulduğunda cüzdan boştu değil mi?
Yani ben bulduğumda içinde para yoktu, hemen getirdim.
Yalan söyleme lan, ne yaptın parayı?
Abi gerçekten ben anladım.
Çıkar lan cebindeki paraları.
Benim sadece 1 TL'm var.
Ver şunu. En azından 1 lirayı kurtarabildik.
Abi paramı alma, o benim 4 günlük simit param.
Beyefendi çocuk yapmadım diyor. İsterseniz çok üzerine gitmeyin. Bunlar böyledir memur bey. İçindeki paraları alırlar, sonra bizden de para alabilmek için burada beklerler böyle. Çık git lan buradan. Gel buraya.
Buyurun memur polis bey.
Ne yapıyorsun sen burada?
Ben okuldan çıktım, eve gidiyorum.
Bak cenaze var. Bu kimin cenazesi biliyor musun?
Bilmiyorum. Kimin cenazesi?
Sabah cüzdanını bulduğun adamın cenazesi. Çıkışta 1 liraya kahve almış. O kadar paranın içinde yüzen adam 1 liralık kahvede boğulmuş.
TikTok'a yeni akım gelmiş. Kolay.
Men dakika dukka. Ay o olayı nasıl men dakika dukkaya bağladı onu anlamadım ben yani.